Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi öğrencileri on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı OvitDağı zirvesinde kutladı.
Bugün Ovit'teyiz. on dokuz Mayıs vesilesiyle buradayız. E, çok güzel bir hava var diyemiyorum ama <laughs> yine de eğlendik, horon teptik, bayrağımızı açtık. E, çok keyifliydi. Bu tarz etkinliklerin devam etmesini temenni ederim. E, final öncesi de güzel bir etkinlik oldu. E, herkese teşekkür ederim.
Yaklaşık yedi yüz üniversite öğrencisi iki bin altı yüz kırk rakımlı OvitDağı'nda buluştu.
Daha çok böyle yeşillik bir yer beklemiştim ama bu kadar karı hayatımda hiç görmemiştim bir İzmirli olarak. Umarım tekrar herkes için nasip olur. Düzenleyenlerden, getirenden, götürenden bence <laughs> güzel bir teşekkürü hak ettiler diye düşünüyorum. Finaller öncesi hepimiz için moral motivasyon oldu. Ama ondan ziyade günün anlam ve önemi için on dokuz Mayıs'ımızı kutluyorum. Bayrağımızın daha çok yerlerde daha güzel şekilde dalgalanmasını temenni ediyorum.
Gençler Mayıs ayında karla kaplı Ovit zirvesinde horonla ısındı. Kimi tulum sesine ayak uydurmaya çalıştı, kimisi doğanın keyfini çıkardı. İlk defa Ovit'e gelen gençler manzaraya hayran kaldı.
Çubuk olacak, horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.
Üniversitemiz böyle bir gezi düzenlemiş. Ee, çok güzel her şey, ortam şahane. Umarım böyle e, daha da fazla etkinlikler olur da katılabiliriz.
Katılımcılar günü sosyal medyada akım olan o ünlü fotoğraf pozuyla kapattı.
Eller havaya. Süper. Alkış.